Merhaba, bu videoda 9.0.34 setiyle kullanımınıza sunulan hızlı erişim desteklerini sizlerle paylaşıyoruz. Bu kapsamda bahsedeceğim ilk ekran cari hareket kayıtları ekranı. Ekranın sağ klik menüsünü açtığınızda yeni belge ve hızlı erişim isimli iki yeni seçenek göreceksiniz. Yeni belge menüsünü kullanarak seçili cariniz için ihtiyaç duyacağınız irsaliye, fatura ve kasa işlem ekranlarına hızlıca erişebilirsiniz. Bu aşamada yeni belge yolunu kullanarak erişeceğiniz ekranlardaki cari kodu alanlarınızın otomatik olarak dolu geleceğini belirtmek isteriz. Yeni belge menüsünden irsaliye, fatura ya da kasa ekranlarına gitmek istediğinizde hızlı kayıt için karşınıza gelecek bir genel bilgi ekranı ile karşılaşacaksınız. Bu pop-up ekranı kullanarak belge numarası, resmi fatura numarası, tarih, e-irsaliye seçimi gibi kayıtları da hızlıca gerçekleştirebileceksiniz. Cari hareket kayıtları ekranı için desteklenen hızlı erişim menüsü altından ise cari banka kayıtları, cari hareket kontrolü, genel borç alacak dökümü gibi ekranlara hızlıca erişebilir, cari modülü altında oluşturduğunuz taslak raporlarınızı pratik bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca özel hesap kapatma mantığıyla çalıştığınız carileriniz için hızlı erişim menüsü altında cari özel hesap kapatma seçeneğinin de aktif olacağını ayrıca belirtmek isteriz. Destek kapsamında bahsedeceğim bir diğer ekran ise stok hareket kayıtları ekranı. Bu ekranda sağ klik menüsünü açtığınızda yine hızlı erişim seçeneğini göreceksiniz. Hızlı erişim seçeneği altından barkod kayıtları, stok hareket kontrol gibi ekranlara hızlıca ulaşabilir. Ayrıca yine stok modülü altındaki taslak raporlarınızı da bu kısa yol üzerinden hızlıca açabilirsiniz. Aynı fonksiyonun desteklendiği bir diğer ekran ise cari hesap kayıtları ekranı. Yine bu ekranda da sağ klik menüsünden hızlı erişim seçeneğine ulaşabilirsiniz. Özellik kapsamında bahsedeceğim son ekran ise stok kartı kayıtları ekranı. Bu ekranda da sağ tık menüsü üzerinden hızlı erişim yoluna ulaşabilir ve stok modülü altındaki taslak raporlarınızı hızlıca açabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce hızlı erişim menüsü altına eklenen tüm kısa yollar için yetki kontrolü yapıldığını da vurgulamak isteriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.